Dalı gerektir.
Amanın basmaya gelmez, haydi basmaya gel.
Amanın basmaya gelmez. Haydi basmaya gelmez. Ben o.
Oo, bizim şeylerinde çok var ya.
Bak dolu kırmış.
Burada çok eziyet şey var ya.
Hasar var.
Karaburun Yarımadası'ndaki üreticilerin bunun gibi ürünleri toplamada hem yetersiz kalıyorlar hem de ekonomik olarak güçleri yok.
Migados. Ah, koptu.
Tamam. Gazanfer Yavaş Ziraat Odası Başkanıyım. Belediye Başkanımızla Karaburun'da imece usulünü başlattık. İmece usulü köylümüze yardımcı olabilmek adına başlattığımız bir kampanya. Köylümüzün elini rahatlatmak için geçen yıl işçi maliyetleri 250 lira civarındaydı. Bu sene 600 liraya çıktı. Köylü bunu karşılayamaz hale geldi. Mandalinamız satılmıyor, dalında kaldı. Geçen yıla oranda rekoltemiz biraz düşük. 8000 ton civarındaydı geçen yıl. Ortalama maliyet fiyatı da 10 lira civarında satıldı. Bu yıl yarı yarıya fire vermemize rağmen Hatay bölgesinde çok mandalina olduğu için fiyatı 7-7,5 liralara düştü. Bu da ister istemez üreticinin maliyetini kurtarmaz hale geldi. Üreticiye bir nebze destek olabilmek adına, bir nebze farkındalık yaratabilmek adına böyle bir imece başlattık. Destek veren herkese teşekkür ederiz. Şeye yürüdüm. Kamyonların yaptığı yerde bir fırın da varmış. Abi aldım.
Teşekkür ederim.
Ben Salman Mahalle Muhtarı Barış Sevinç. Gördüğünüz gibi şu an burada mandalina hasatı yapılıyor. Ve bu da imece usulü yapılıyor. Tabii maliyetlerin çok yüksek olmasından dolayı başta Karaburun Belediyesi öncülüğünde bu imece usulü başlatılmıştır. Üreticilerin mandalinleri imece usulüyle toplanmaktadır. Yani maliyetler çok yüksek olduğu için bu kurtarmadığı için bu imece usulüne eski yöntemlere geri dönüldü ve çok güzel olduğunu da düşünüyorum. İnşallah bu şekilde devam etmesini diliyoruz.
Bugünkü çağrımıza cevap veren ve bize katılan başta Karaburun Kent Konseyi, Mimas Dağcılık, Ekoder, efendim kadın gönüllüleri, Sayıp'tan bir vatandaşımız var. Evet. Geldik bugünkü bu bahçede mandalinaya bir 3-4 ton kadar topladılar. Yarın da bunlar kasalanacak. Ağaçların ne kadar ürünlü olduğu belli fakat hava koşullarının ve iklim değişikliğinin ağaçlar üzerinde yarattığı etki de doluyla birlikte çürüme, o da görülüyor. Bunların toplanması gerekiyor. Bugün bir bahçedeydik, yarın başka bir bahçede olacağız. Lütfen sadece dernek üyeleri değil, biz herkese sesleniyoruz.
Eli tutan, makas tutan herkesten, toplayacağına güvenen herkesten yardım bekliyoruz. Sizleri küçük bahçedeki başka bir bahçeyi toplamak için, yardım için bekliyoruz. Hadi Karaburun, birlikte güçlüyüz. Tamam mı?
İmece herkes.